Merhaba, 90'dan sonra YouTube kanalıma hoş geldiniz.
For the 3 points.
Öncelikle 3 puan daha önemliydi benim için ama tabii ki de benim için mutluluk verici bir şey. Orada skora katkım olmuş olmasını bilmek. Ben çok fazla skora katkı sağlayan bir oyuncu değilim. Fakat arada girip çıktığım oyunlarda katkı sağlamaya çalıştım. Bu maçta katkı sağlayabildiğim için de gerçekten çok mutluyum.
Hep forvetlerden alışırız. Bir maçta iki gol atmak nasıl bir his?
We are used to usually the strikers mark two goals, and how do you feel about it?
Aanholt'tan dinleyelim.
Yeah, I feel amazing. It's been a long time coming for me, and yeah, I feel good to score two goals today. I think the second one was better than the first one. But for me, the most important thing is that we won today and get the 3 points, and that's for me the most important thing for today.
İnanılmaz hissediyorum gerçekten. Bence ikinci attığım gol birinciden daha güzeldi. Ve normalde yapmadığım bir şey ama gerçekten önemli olanın 3 puan olduğunu düşünüyorum ve takımın kazanmış olmasını olduğunu düşünüyorum.
Son olarak çok kısa, sağ ayağıyla attığı kaçıncı gol kariyerinde?
Lastly,
Biz 9 diye hesapladık ama bir fikri var mı?
we have counted that you have marked 9 goals with your right foot. Are we correct?
Yes, I think you're correct. I think most of my goals are in my right foot, and today I scored two in my right foot. So, but it doesn't matter. A goal's a goal, left or right doesn't matter as long as it goes in.
Evet, bence de 9 tane oldu. Sağ ayağımla hep atıyorum. Ama önemli olan goldür ve gol goldür yani.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
90'dan sonra YouTube kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız.